Merhabalar dostlar. beş Mart iki bin yirmi beş dokuz otuz altı gece kamu aydınlatma platformuna Birleşim Mühendislik Isıtma Soğutma Havalandırma Sanayi ve Ticaret A Ş'den yeni bir iş ilişkisi haberi geldi. Arkadaşlar hisseyi tavana götüren bir haberdi ama tavanda tutamadı. Bakın çok güzel bir haber şirket için. Hatta günde arkadaşlar bakın on üç lira dünden kapatmıştı. on üç lira elli dokuz kuruşu gördü gün içerisinde, sonuçta on üç kırk ikiden kapattı ve yüzde sekiz virgül elli sekiz artıda kapattı. İş çok mükemmel iş. Neden onu da hemen söyleyeceğim. Şirket ve bağlı ortaklığın yeni iş ilişkisi diye haber özetlemiş. Baktığımız zaman ne diyor arkadaşlar? Şirketin cirosunu ve karlılığını olumlu etkileyecek diyor. Müşterinin adı Perspektif Yapı İnşaat Sanayi ve Ticaret A Ş. Şirketimiz ve bağlı ortaklığımız Erde Mühendislik Sanayi Ticaret A Ş, Sabiha Gökçen Havalimanı, Pegasus Hangar, Uçak Bakım Hangarı ve Yardımcı Tesisleri Projesi, Mekanik ve Elektrik Tesisat Taahhüt İşleri ilgili olarak bugün yani beş Mart iki bin yirmi beşte sözleşme imzalanmış. İmzalanmış sözleşme bedeli şirket bazında Birleşim Mühendislik için arkadaşlar dört pardon Birleşim Mühendislik için beş milyon dört yüz doksan dokuz bin dört yüz, Erde Mühendislik Sanayi için arkadaşlar dört milyon üç yüz yetmiş bin altı yüz Amerikan doları olmak üzere toplam dokuz milyar sekiz yüz yetmiş dokuz milyon sekiz yüz yetmiş bin Amerikan doları K D V istiyor. Güncel döviz kuruyla dört yüz otuz bir milyon yedi yüz on üç bin. Bakın arkadaşlar şirketin defter değeri bir milyar iki bir milyar T L diyelim arkadaşlar. Piyasa değeri de iki milyar yetmiş yedi iki nokta yedi milyar diyelim arkadaşlar. Yani defter değerinin neredeyse yarısı kadar arkadaşlar bir iş almış şirket için mükemmel bir haber, zaten gidişatından belli. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.